Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle boş bir Django projesi nasıl oluşturulur ve hangi işlemler kullanılır, bunlara bakmaya çalışacağız. Öncelikle bilgisayarımıza Django'nun yüklü olması gerekiyor. Bunu yap yapılması için önce yapacağımız işlem komut istemi üzerine geliyoruz arkadaşlar. Sayfamızda komut istemi üzerine Django'yu yüklüyoruz. Pip install Django yazıp Enter'a bastıktan sonra collect özelliğiyle beraber ilk önce bu e, modülümüzü yüklüyoruz. Daha sonra sayfamızda kullanacağımız diğer bir özelliğimiz sanal ortam. Sanal ortamı da yine aynı şekilde pip install virtual env yazıp Enter'a bastığımızda sayfamızda iki tane özelliğimizin, iki tane modülümüzün yüklü olması lazım. Bunları yükledikten sonra istediğimiz herhangi bir konumda, masaüstü olur, başka bir yer olur, boş bir tane proje ismiyle bir klasör oluşturabilirsiniz. Bu klasörümüzün içerisine önce ben bu programda V S Code kullanacağım. V S Code üzerine açıyorum arkadaşlar. V S Code'da kullanmış olduğum özelliğim sayfamda daha önceden ekleyeceğim, daha önceden oluşturmuş olduğum boş klasörümü V S Code'a sürükle bırak yapıyorum. Ee, kullanmaya başlayın yazısının olduğu yere atacağım arkadaşlar. Buradaki konuma sürükle bırak yapıyorum. Dosyamı oluşturdum. Şimdi sayfamda ekleyeceğim ilk aşama öncelikle sanal ortamın kurulumu. Sanal ortam önemli bir kısım arkadaşlar. Sanal ortamı kullanmak için yeni bir terminal oluşturabilirsiniz. Ben bunun için terminal menüsünde yeni terminal ya da kontrol çift tırnak işaretini kullanabilirsiniz. Yeni terminal diyorum. Burada ekleyeceğim ilk aşama sanal ortam kullanımı ile alakalı. Ee, önce Virtual Environment yazdıktan sonra Virtual E N V yazdıktan sonra bir karakter boşluk ve bunun üzerinde sanal ortamımızın ya da projemizin bulunduğu ortamın ismini ekliyorum. Başlangıç alt çizgi Virtual E N V kısaltmasını yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra Enter'a basıyorsunuz. Şöyle bir sayfa çıkartıyor. Sanal ortamda şu anda kullanımda Python sürümünü ve hangi özellikler var bunları görebilirsiniz. Ve ekranın sol tarafındaki gezgin penceresinde ortamınız şu şekilde geldi. Bunun devamı olarak ekleyeceğim arkadaşlar Django admin paneli. Ekranı C L S ile temizleyebilirsiniz. Django admin yazdıktan sonra Enter'a basıyorsunuz arkadaşlar. Size burada Django ile ilgili birçok özelliği sunuyor. Django admin'in sunmuş olduğu özellikleri sunuyor arkadaşlar. Biz burada ekleyeceğimiz kısım iki tane şimdilik projemizde kullanacağımız özellik var. Bunlardan birisi projeyi oluşturması için Start Project ekliyoruz. Projemize e, sayfalar eklemek için ise Start App e, ekliyoruz arkadaşlar. İlk önce ekleyeceğim Start Project kısmına. Bunu eklediğim zaman manage nokta py sayfası otomatik olarak gelecektir. C L S yazıyorum. Yapacağım işlem şu. Django tire admin yazdıktan sonra bir karakter boşluk bırakıyorsunuz. Projenizin ismi ne olacak? Onunla ilgili arkadaşlar. Ee, aslında bu e, ekleyeceğimiz arkadaşlar config ayarlar dosyası. Config yazdıktan sonra bu karakterimizin, klasörümüzün ismi olacak. Ee, nokta tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Django admin'de config dosyası, ayarlar dosyası oluştursun ve bulunduğu dizini oluşturması için de nokta eklemeniz gerekiyor. Nokta eklemezseniz e, projenizin ismiyle aynı ismin içerisine bir tane daha ekstradan e, oluşturmuş olacak. Enter'a bastım. Ne dedi? Config dosyasını tanıyamadım. Bunun üzerine şöyle yapabilirsiniz. Tabi eksik kullandık burada. Sadece config yazdığımızda buna ekstradan şunu da eklememiz gerekiyordu. Django tire admin dedikten sonra start, tam şöyle biraz yukarı çıkartalım. Yukarıda arkadaşlar, gerçi burada gözükmüyor. Şöyle bir bakalım tekrar. Start Project arkadaşlar. Şuradaki yazımız. Project'imizi, projemizi oluşturmak için kullanacağımız yapı, modülümüz. Bunu yapması için de ekranı tekrar C L S ile temizleyebilirsiniz. Django admin dedikten sonra start Project, projemizin ismini belirtiyorsunuz arkadaşlar. Config, boşluk ve nokta. Bunu yaptıktan sonra Enter'a basıyorsunuz ve config dosyamız oluştu. Onunla beraber manage nokta py dosyamız da oluştu. Ee, projemizi çalıştırmak için ekleyeceğimiz arkadaşlar özelliğimiz, ilk önce manage nokta py'a erişmek istiyorum ben. Bunu şöyle yapalım. Python yazdıktan sonra M A yazdık, yazdığınız zaman klavyeden tab tuşuna basıyorsunuz. Manage nokta py otomatik geliyor. Enter'a bastığımızda bize, e, birçok özellik getirtiyor. Bunlardan, e, authentication'lar, Django'nun kendi dosyaları, bunun altında session oturum işlemleri, statik dosyalar. E, ben burada ekleyeceğim işlem static files'ın altında run server, yani ben bunu çalıştıracağım özellik. Hangi özelliği çalıştırsın? Yani projemin ayaklanma özelliği run server özelliğini buradan kullanacağım arkadaşlar. E, yapısını şöyle yapıyorsunuz. Yine python manage nokta py yazdıktan sonra run server arkadaşlar. Oradaki server tarafını çalıştırsın. Enter'a bastıktan bastığınız zaman, e, size boş bir veri tabanı dosyası, D B S Q Lite üç veri tabanı dosyası oluşturur ve, e, burada daha sonradan bakacağımız authentication işlemleri var. E, bir de on sekiz tane kabul edilmemiş, onaylanmamış migration'lar var. E, bunlar da veri tabanı işlemleriyle alakalı özel özellikler arkadaşlar ve bunun dışında admin panellerini kullanacağınız özellikler. Bunları daha sonraki derslerde bakacağız. Ee, geliştirme aşamasında şu seksen sekiz bin portuna üzerine gelip kontrolle beraber tıklarsanız ya da şu porta localhost seksen sekiz bin yazdığınızda da yine pencereniz Django projesi açılacaktır.